Ekranımızı görebiliyorsunuz değil mi? Ekranımız, görüntümüzde sorun yok. Sevgi Hocam iyi akşamlar.
Yok gibi şu an. İyi akşamlar.
Süveyla Hocam merhaba.
Merhabalar.
Bu akşam Sevgi Hocamızın KPSS yolculuğuyla ilgili konuşacağız. PDR ÖABT'de 13. oldu kendisi. Bu 13. olma sürecinin nasıl işlediğini, süreçte neler yaptığını, hala hazırda çalışanlar için ne gibi önerileri olacağı ile ilgili konuşacağız. Hocam siz kendinizi tanıtmakla başlayabilirsiniz.
Tamamdır. Merhabalar. Ben Sevgi, Sevgi Pürlepeli. 2019 yılında 9 Eylül Üniversitesi'nden mezun oldum ben. Hemen MEB'e yönelik çalışmaya başlamadım açıkçası. Sonradan böyle bir yolculuğum oldu. Onu o kısım gelince anlatırız zaten ama ikinci yılımda atandım ve 13. oldum o dönemde. Bununla ilgili konuşmaya çalışacağız şu an birazcık. Kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım ben de. Bu şekilde.
Hocam mezun olur olmaz çalışmaya başlamadınız mı? MEB'ye yönelik değil miydiniz? Son yılınızda ya da daha sonrasında.
Üniversiteyi okurken milli eğitim pek düşünmüyordum ben. Daha farklı alanlar vardı hayalimde. O yüzden mezun olunca öncelikle yüksek lisansa yöneldim. İşletme fakültesinde yüksek lisans yapmaya başladım İstanbul'da. Sonra araya pandemi süreci girince o dönemde böyle daha farklı düşünceler olmaya başladı. Birçoğumuz da belki de yani. O süreçte biraz MEB'e yönelmeye başladım. Gördüğüm videolarla vesaire, atanma videolarını gördükçe. Biraz da böyle o atanma süreci, milli eğitimdeki çalışma sistemi ve işte zorunlu hizmet vesaire kafamı karıştırıyordu. Çok emin olamıyordum bundan ilk yıllarda. Sonrasında 23 sınavına girdim, 22'ye girdim. 22 sınavı için hazırlanmaya başladım yani aslında ben 2-3 yıl aradan sonra gibi oldu birazcık böyle. O şekilde.
Peki araya zaman girmesi ne gibi olumsuzluklar ya da olumlu bir süreç doğurdu sizin için?
Yani benim için istediğim şeyden emin olma adına iyi oldu aslında. Çünkü hani ailem biraz istiyordu tabii ki. Pek çok Türkiye'deki aile gibi hani devlette bir çalışma. Kendi ailem de memurdu zaten. O yüzden devleti çok fazla istiyordu onlar milli eğitimi. Ama onların isteğiyle biraz yapıyor olacaktım ilk sene eğer başlasaydım. Çünkü kendim çok istekli değildim. O arada biraz kendi yolumdan ve kendi hayalimden ilerlemek istedim. Birilerinin isteğiyle değil de. Sonrasında kendim bir şeyler yaşadıkça ve işte neleri yapamayacağımı, neleri istediğimi görmeye başladıkça daha kendimden emin olarak oturmuş oldum aslında. Bu da süreçte şu şekilde çok işime yaradı. Zor bir zamandan geçtik zaten biliyorsunuz. Herkes biliyor o dönem yaşadıklarımızı. Mülakat kalktı dendi, tekrar geri geldi dendi, sistem değişti orada ve pek çok zorluk yaşadık aslında. Orada bunlara daha iyi göğüs germemi sağladı. %100 kendi kararım olduğunu biliyor olmak bu işte atanma sürecinin. Bu anlamda çok mutlu oldum yani süreçte. Hani daha yılmadan sarıldım. Mülakata tekrar çalışmaya oturduğumuzda aynı şekilde hani bu benim seçimimde sorumluluğunu alıyorum diyebildim birazcık daha.
Bunu söyleyebilirim. Ama onun yanında tabii ki hani derslerden birazcık uzaklaşmış olmak, özellikle ben işletmeye de kaydığım için o arada biraz zorladı. Hani üniversiteden uzaklaştım, 3 yıl ara vermiştim kendi alanıma vesaire. Bu alan kısmında zorlandım bu nedenle birazcık daha. Ne okuyacağımı, nereden çalışacağımı, işte KPSS'ye çalışan arkadaşlarım çoktan atananlar olmuştu artık. Hani onlar da uzaklaştı ve sorabileceğim az insan kaldı burasıyla ilgili bir şeyleri. Bu anlamda bir zorluk yaşadım. Hemen çalışıyor olsaydım daha kalabalık bir grupla belki çalışıyor olurdum. Birazcık da akran desteği alıyor olurdum belki. O anlamda biraz zayıf kaldım sadece.
Evet ama ben şu konuda çok hak veriyorum size. O içsel motivasyon olduğu takdirde kendi isteğinizle başlayınca zaten süreç çok zor bir süreç. Çok çetrefilli bir süreç.
Evet.
23'te girenler ve 23'te atananlar için de yeniliklerin olduğu, bizi zorlayan yeniliklerin ve değişikliklerin olduğu bir süreçti. Bu nedenle kendi isteğimizle olması bizi hep daha güçlü hale getiriyor. Ben bunu istedim. O yüzden en sonu birileri alınacak, o alınan ben olayım moduna koyuyor bence de.
Evet.
Ben de bu konuda aynı fikirdeyim.
Evet.
Bence 22 için çalışmaya başlayıp direkt 23 puanıyla atanabilmek de bir başarı. Çünkü PDR'ciler gerçekten çok sağlam hazırlanıyor ve siz arada vermişsiniz Sevgi Hocam. Peki süreçte nasıl bir yol izlediniz? Yani çalışmaya başladıktan sonra nasıl bir çalışma sistemi ve yöntemiyle ilerlediniz?
Şöyle öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. 2022 yılı, 2022 sınavına başladığımda ben bir arkadaşımla birlikte başladık. Biz aynı yıl mezun olmuştuk. İkimiz de öncelikle yüksek lisansa başladık ve bir noktada biz milli eğitime döndük ikimiz birlikte. İki arkadaşımız da en başından beri çalışıyorlardı zaten. Milli eğitim istiyorlardı onlar. Bu 4 kişilik grupla biz birazcık yol almaya çalıştık. Bu birlikte yola çıktığım arkadaşım benim. Hep dedi ki biz bu sene hemen atanacağız dedi bana. Hep de söylerim bunu ben kiminle konuşsam. Ben biraz böyle fazla yani pesimist de demek istemiyorum, o kadar değil ama hani çok hayal kurarak ilerleyen biri değilim. Daha gerçekçi, ayakları yere basan, hayal kırıklığına uğramayayım diye düşünen biriyimdir hep böyle hayatta. Hep ona dedim ki tek senede kim atanmış ki PDR'de? Hani biz atanamayız. Böyle hayal kurmak istemiyorum ben. Ben bu sene önce bir hani ilk hazırlığımı yapacağım. İşte belli dersleri bitireceğim. İkinci senemde zaten hani asıl çalışmamı yapacağım. Hep bu şekilde düşünüyordum ve tez dönemimde aynı zamanda benim yüksek lisansta da o yıl. Tezi götürürüm. KPSS'ye biraz başlarım. İkinci yılda da asıl atanacağım senem olur 2023 diyordum en başından beri. Dediğim gibi de oldu. Ama bana tek yılda atanacağız diyen arkadaşım da tek yılda atanıp gitti aynı zamanda. O yüzden hani ben bundan hayat adına çok büyük bir çıkarım yaptım kendimce. Gerçekten hiçbir zaman insan bu kadar kendine güvensiz olmamalı. Yani birileri birinci oluyor, ben de olabilirim diye düşünmeliyiz yani. Onu anladım. Ben pek öyle düşünemiyordum.
Ama hani yine 13.lük de hiçbir zaman hayalim ya da hedefim değildi aslında. Ama olabiliyormuşum yani. Kendime biraz daha güvenmeliymişim diye düşündüm. Herkes güvenmeli bence. Çalışan bir şekilde yapabiliyor aslında onu. Hani tabii ki bir potansiyel de var ortada ama yine de çalışmak bizim alanda özellikle çok az net oynadığı için çalışmak ve inanmak çok önemli. O yüzden inanmalarını tavsiye ederim kendilerine. Ben inanmadım, o yüzden ikinci yıla kaldım orada birazcık daha. Onun dışında ilk yıldan itibaren ben hani genel olarak zaten 2 yıllık bir plan çerçevesinde giriştiğim için yola birazcık 2 yıla yayılmış durumdaydı benim çalışmalarım. Sınav sonuçlarımı da atmıştım. Yani 21 sonucum da var, 22-23 sonucum da var. Matematiğim ve Türkçem benim hep birazcık iyiydi ilkokul yıllarından itibaren. Hani paragrafı iyi çözerdim, matematik temelim iyiydi. O yüzden açıkçası matematik ve Türkçe'ye pek fazla çalışmadım. O konuyla ilgili böyle büyük tavsiyelerde bulunamam. Hani her gün paragraf çözmek ben yapmadım ama hani yapılmadığında sorun da yaratabilir. O konuda bir şey söyleyemem. Hani biraz risk aldım yani. Orada kendime güvendiğim için diğer taraflara yüklenmek istedim birazcık daha ben. Tarih ve coğrafyaya çalıştım. Çok kötüydü sosyal derslerim benim oldum olası. Onlara çalıştım tarihe. Eğitim bilimlerine yüklendim bir de ilk yıl. İlk yıl zaten eğitim bilimleri sonucum da iyiydi. İkinci yılda hemen hemen aynıydı gibi hemen hemen yani. Aynı şekilde genel kültür de öyle, genel yetenek de hepsi aynıydı. Alana çalışmamıştım ilk yıl. İkinci yıla bıraktığım şey alandı. Ki o arada bizim sınavımız iptal oldu hatırlarsanız 2022'de. O arada dahi ben alana çalışmamıştım. Bu yanlışı da çoğu kez yapıyoruz. Hani alan hep sona bırakıyoruz. İşte asıl çok zaman alan, efor harcadığımız ve asıl puanı getiren orası olmasına rağmen ileriye bırakıyoruz. Ben de orayı yetiştiremedim ileriye bırakmaktan ve ikinci yıla kalmış oldu. Yani alanı öncelemelerini öneririm. Hani beni alan atandırdı diyemem ama pek çok kişiyi alan öne çekebiliyor. O yüzden alan çok önemli. Ben orada çok büyük bir hata yaptım ve 300 kişiyle kalmış oldum sınırda. İkinci yılda alana yüklendim birazcık daha aslında. Hani eğitim bilimlerinde zaten belli bir seviyeye gelmiştim. Bol bol deneme çözerek unutmadan ilerlemeye çalıştım o yılda da. Özet olarak böyle söyleyeyim. Yine detaylandırabilirim birazcık daha.
Tabii biz de biraz daha farklı örnekler de verebiliriz aslında. Hepimiz aynı zamanda atandığımız için, aynı sınavla atandığımız için.
Hı hı.
Mesela o dediğiniz gerçekten çok doğru. O yıl işte ben bu yıl atanamam dersek gerçekten o yıl atanamayız gibi geliyor bana da. Ben ilk yılımda atandım ve süreç içerisinde de bunun olacağına hep inanıyordum. Çünkü sonuç olarak birileri bu yıl atanacak. Hani şu an mesela gelecek yıl için 10 bin kişilik bir alımdan bahsediliyor. Çok düşük bir alım, evet. Ama yeni sonu birileri alınacak ve birileri atanacak. Hani o neden sen olmayasın moduna giriyor ve gerçekten planını 2 yıllık yapınca ikinci yılında atanıyorsun. Ama planı bir yıllık yapınca işte ben bu yıl atanacağım dediğinde kendini de o şekilde motive edip kendi çalışmanı da ona göre düzenliyorsun.
Evet.
Mesela ben daha fazla alan odaklı ilerlemiştim. Ben alanla atananlardan oldum aslında.
Alanla ilerlediğim takdirde atanabileceğime inanıyordum. Sizin de mesela Türkçe için söylediğiniz en azından sizin bir altyapınız varmış Türkçe ve matematik için. Tabii ki altyapısı olmayanların da bence mesela ben Türkçe için günlük çalışma yapıyordum.
Evet.
Bunlar tamamıyla kişiye özel ve kişinin kendi süreciyle alakalı oluyor.
Hı.
Hani üç kişiyiz, muhakkak üçümüzünki de birbirinden farklıdır. Süveyla Hocam,
Bu süreç
Kendini tanımak çok önemli bence burada.
sizin nasıldı mesela?
Bu süreçte ben de Türkçe'ye günlük olarak çalıştım. Ama dil bilgisi kısmım biraz daha kötü olduğu için daha çok paragraf ağırlıklı ilerliyordum ve hatta para çözdüm, yani günlük paragraf çözerdim ve günlük belli sayıda matematik sorusu çözerdim ama onu ALES çıkmış soruları üzerinden yapıp sistemimi öyle götürüyordum ben de kendi adıma ve çok faydasını gördüm. Mesela çoğu sözel mantık sorusunu, Türkçedeki sözel mantık sorusunu yetiştirmekte problem çekerken ben o soruyu çok rahat çözüyordum. Çünkü ALES'te 3 bilinmeyen sözel mantık soruları vardı ve ben onları çözerek süreç içinde ilerlemiştim. Ha benim Türkçem ve matematiğim, ben zaten genel yetenek genel süre bir tık süresi problemi yaşayan biriydim. Bu açığımı da nasıl kapattım? Alan ve eğitimle kapattım. Alanı da Sevgi Hocam'ın dediği gibi sona bırakmadan her gün alan çalışarak ilerledim. Tekrarlarımı ve denemelerimi düzenli olarak çözerek ilerledim. Şu an sistem biraz değişti. AGS'ye döndü süreç. Yani eğitim bilimleri dediğimiz alan ortadan kalktı ve zaten PDR'ciler bu alanı bence çok yüksek yapıyordular. Yani herkes 68 üstü yapıyordu atananlardan neredeyse. Biraz dezavantaj mı avantaj mı o kısmı bilemeyeceğim. AGS'ye döndüğü için. Ama alan çok önemli. Alan sizin puanınızı ve ortalamanızı çok etkiliyor. Genel yetenek, genel kültürü benden çok çok daha yüksek bir arkadaşımın sıralama olarak benden daha geride olduğunu biliyorum.
Evet, alan bence de atanıp atanmayacağımızı belirleyen kısım aslında alan. GKY kısmı birazdan nereye atanacağımızı belirliyor bence. Alanı yapan gerçekten atanıyor. Peki hocam, alanla ilgili nasıl çalıştınız? Dershaneye mi gittiniz? Hangi yayınları kullandınız?
Şöyle ben ilk yıldan itibaren birazcık daha süreci kendim yönetme taraftarıydım. Hani dershaneye yazılmadım hiçbir zaman. Çok da sıcak bakmıyordum. Hani gidenlere tabii ki saygı duyuyorum yine ama biraz kendi adıma çok merkezi bir yerde de yaşamıyordum. Yani dershaneye gidersem belli bir yol tepmem gerekecekti. Bunun yanında işte dershaneye gitmek için bir hazırlık, yani eşofman bile giyiyor olsak bir hazırlık içine giriyoruz orada. Dönünce bir yorgunluk oluyor aynı şekilde. Oradaki zaman kaybı benim gözümde çok fazla büyüdü açıkçası ve YouTube gibi bir camia da varken şu anda artık önümüzde. Dedim ki ben hani kendim kitaplardan ve YouTube'dan hazırlanabilirim buna diye düşündüm ve o şekilde girdim işin içine.
Eğitim bilimlerini tamamen kitaptan çalıştım ilk yıl. İkinci yıl yine böyle hani belli başlı takıldığım yerlerde videolar izledim ama kendim götürdüm tamamen. Tarihte sadece video izledim. Alanda da ilk yıl dediğim gibi çok büyük bir çalışma yapmadım aslında. Kendim kitaptan yine birazcık çalışmaya çalıştım. Ama çok iyi çalışmamıştım. İkinci yıl bu atanan arkadaşımın önerisiyle onun dershanesinde bir hoca vardı, Mehmet Hoca. Onların Özdil Akademi'de sanırım görev alıyorlardı. Oraya kaydoldum ve oradan canlı dersler almaya başladım ikinci yıl. O derslerle başladım ve o derslerle tempo tutmaya çalıştım. Çünkü eğitimde ve işte genel kültür, genel yeteneğe nasıl çalışacağımı biliyordum ama alanla ilgili kendime o kadar güvenmiyordum ve birinin yol göstermesine biraz ihtiyaç duydum açıkçası. Yani dersleri hangi sırayla gideyim, ne çözeyim, bu alanda da çok böyle az kaynak oluyor kaliteli. Bunların önerisini verecek birilerine ihtiyaç duydum. O yüzden oraya kaydoldum. Oradan götürdüm. Davranış bozukluklarını, kuramları özellikle o derslerde inanılmaz fayda sağladım oradan. Ama bunun yanında şu anlamda fayda sağladım. Sene sonunda kampları oluyor. Bunlara ayrıca kayıt da oluyordu bizim zamanımızda. Sadece soru çözüm kamplarına kayıt oluyordu. Ben oradan inanılmaz verim aldım. Çünkü karşılaştırmalı sorular çözülüyor, çok hızlı ipuçları veriliyor orada ve çok faydalı olabiliyor o kısım. Bir de şunu ben özellikle vurgulamak istiyorum. Dershaneye de yazılsalar, canlı ders de alıyor olsalar, şöyle bir sıkıntı olduğunu fark ediyorum çevremden. Gerek çalıştığım dönemden, gerek şu an çalışan ve konuştuğumuz arkadaşlarımızdan. Bir dershane ya da kursa yazılınca sanki bütün derslere girilmesi gerekiyormuş, çok sıkı takip edilmesi gerekiyormuş. Sanki o program onların programıymış gibi davranılıyor. Ama burada programımızı belirleyecek olan ve asıl programı yazacak olan biziz bence. Yani benim en başta Türkçe matematiğimi belirtme sebebim, ben kendimi biliyordum. Bu alanın bana, hani oradaki başarımın bana yeterli olabileceğini biliyordum. Orada 50 yapmak yani beni hani 13.lükten birinci yapar, daha da ileriye götüremez zaten yani. O yüzden hani bana yeterliydi ve çalışmadım. Yani bir derste iyiysek bence ona girip tekrar tekrar dinlemeye, tekrar tekrar böyle bir şeyler yapmaya, dershanede iyi olduğumuz derslere girmeye ve zaman kaybetmeye bence çok da gerek yok. Yanlış olan, eksik olan üzerine biraz daha gitmek lazım bence bu süreçte. Çünkü zaman çok kıymetli ve çok az bu süreçte zamanımız. O yüzden daha böyle stratejik çalışıp kendimizi tanıyarak ilerlemenin daha doğru olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, genel olarak alan için bence de öyle. Dershane, tabii ki dershane ile çalışıp ilerleten insanlar da vardır ama ben kendim için de zaman kaybı olarak gördüm. Bir de şu an sitelerden, YouTube'dan veya böyle ben de Özdil Akademi'den aldım. Aldığımız hocalar zaten çok daha işini iyi yapan insanlar. Burada onları seçebilmek de aslında bence bir lüks. Çünkü dershaneye gittiğimizde olan hocayla ilerleme durumundayız. Ama internetten herhangi bir hocayı seçerken kendimize uygun olanla ilerliyoruz. Ben de süreç içerisinde Özdil Akademi ile ilerlemiştim. Avni Hoca ve Mehmet Hoca ile. Mesela ben genel olarak onların programına uyarak ilerleyen biriydim. Oradaki ders akışına göre ilerledim.
Hı hı.
Yani yine burada bireysel farklılıklarla oluşan programlar açığa çıkıyor.
Peki hocam, sizin diğer derslerden önerebileceğiniz yayınlar ve kanallar var mı? Yani bunu ilk olarak alanla başlatabiliriz. Alanla ben kendi açımdan konuşacak olursam eğer Özdil Akademi'den aldım ve benim için gerçekten çok yararlıydı. Genel anlamda sürecin ilerlemesine bana çok katkıda bulundu. Sizin için diğerleriyle ilgili ne demek istersiniz? Eğitim bilimleri ve GKY'de.
Şöyle kaynak ve kanal konusunda biraz yetersiz olduğumu düşünüyorum ben tavsiye konusunda. Çünkü biraz şunu fark ettim düşününce. Alanda işte hani çok fazla kaynak yok ya böyle önerilen. Güvenmediğim için, bir güvensizlik olduğu için hep biraz temkinli olmuşum ve çok fazla kaynak kullanamamışım, onu fark ediyorum. Ama Özdil'de sanırım konular anlatıldıktan sonra test gönderiyorlardı diye hatırlıyorum ben. Orada o testleri çözüyordum ve defalarca çözüyordum. Yani bunu zaten söylüyorlardı diye de hatırlıyorum kendi izlediğim videolardan. Tekrar tekrar güvenilir bir kaynağı tekrar tekrar çözebilirsiniz gibi. Her seferinde tekrar çözüyordum. Cevapları kapatıp tekrar çözüyordum o soruları. Bak yani unutmuş muyum aslında? Hani insan kendini biliyor. Kendimizi kandıracak değiliz bence bu süreçte. Cevabı kapattığımda, soruyu okuduğumda aklımda direkt beliriyorsa zaten benim cevap, ben bunu öğrenmişimdir diye düşünüyordum birazcık daha. O yüzden o soruları bol bol çözüyordum. Sene sonu kampında epey soru yollamışlardı yine. Oradan çözdüm bol bol. Ve Murat Civelek'in konu anlatım kitabını çalışmıştım konu anlatım olarak. Hani orada yayınları izledim Özdil'den ve Murat Civelek'in konu anlatımı üzerinden gittim ben birazcık daha. Testi de yine Özdil'in yolladığı Nevrotik yayını vardı sanırım. Onun testlerini çözdüm. Ama burada da dediğim gibi hani iyi olduğum derslerde, zaten anladığım derslerde tekrar tekrar test çözmekten ziyade ben eksik olduğum üzerine birazcık daha gittim. Çünkü bildiğim ve iyi anladığım dersler, konular vardı. Bilmediklerim üzerinden ilerleyerek hani orada bulabildiklerimi çözdüm ama denemeler üzerinden gittim birazcık daha da böyle test çözmekten ziyade. Denemeye geçtim artık iyi hissettiğim ilk noktada ve denemeleri çözmeye çalıştım. Pegem'i kullandım, Nevrotik'i kullandım ve konu testlerini kullandım orada Özdil'in yine aynı şekilde. Onun dışında alanda çok fazla aklıma gelen bir yayın yok açıkçası. Sizin aklınıza gelenler olursa belki çağrıştırırsa oradan söyleyebilirim biraz. Eğitimde de Pegem kullandım ben. Pegem'de orada da yine Pegem'i tekrar tekrar çözmüştüm onu güvenilir bulduğum için. Onun dışında deneme, yine branş denemeleriyle ikinci yılda devam ettim. Benim hocamın çözdüm. Yargının vardı sanırım. Yargının çözmüştüm. Arkadaşlarımdan kalanlar olmuştu. Yayın evini bile hatırlamıyorum açıkçası ama onları bol bol çözmeye çalıştım. Hani branş denemelerini birleştirip deneme şeklinde çözdüğüm dahi oldu benim. Orada bol soru olarak gittim yayın evine çok fazla bakmadan. Alanda ise biraz daha konu ve az soru olarak ilerledim diye düşünüyorum şu anda.
Burada hocam ben de alanda açıkçası konu özümsemenin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten yayınların çok fazla ÖSYM'nin soru tarzıyla bir ilişkisi olmadığını, ilgisi olmadığını görüyorum. O yüzden ben de çok fazla alandan yani yayın çözdüm ama çok verimli olduğunu düşünmüyorum. Sonradan konuları iyice özümseyerek özellikle Pegem konu anlatımını kullanmıştım ve Murat Civelek'in konu anlatım kitabından da destek almıştım ben. Gerçekten benim için verimli olmuştu. Konuyu özümsediğin zaman soruyu da PDR'de çözebiliyorsun. Mesela eğitim bilimleri için çok soru çözmek önemli.
Evet.
Ben de gördüm her yayını çözüyordum gerçekten. Ama alan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü çok detay soruyorlar. ÖSYM'nin bakış açısını yansıtmıyor çoğu alan soru bankası. O yüzden alanda konu özümsemenin çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani o konuyu iyi anlayınca o soruyu çözebiliyorsun. Ben öyle düşünüyorum ve ben de konu ağırlıklı çalışmaya çalıştım. Sadece işte ben de mesela Fatih Hoca'nın soru kampını almıştım. Benim için çok verimli olmuştu. Çıkmış soruları analiz ediyordu Fatih Hoca ve Özdil Akademi'den eğitim almıştım. Yine çok verim almıştım ondan. Yani hem hocalar çok güzel anlatıyor. Sen de daha sonra konu anlatımdan çalışıp özümsüyorsun. Daha sonra deneme çözüyorsun. Ve bu arada deneme sonuçları da bence çok fazla gerçekçi olmuyor. Yani bildiğin konuların çoğunu biliyorsun ama sorular bazen o kadar em, farklı çıkıyor ki bir bakmışsın çok düşük bir net yapmışsın. Bir bakmışsın full'e yakın yapmışsın. Yani arada hiç tutarlılık yoktu. Benim gördüğüm buydu en azından. Ben o yüzden alanla ilgili böyle düşünüyorum. Yani konu özümseme çok önemli.
Peki alan bazında ben şunu yaptım, benim için çok verimli oldu diyebileceğiniz şeyler var mı? Yani ben kendi açımdan şunu söyleyebilirim. Ben her konuda bir kavram haritası çıkarmıştım. Her dersin bir özeti vardı benim için ve haftalık olarak belirli bir duvara asıyordum. Yani evimin bir bölümünü bunun için hazırlamıştım ve oraya asıp ders anlatırcasına anlatıyordum. Çünkü hem söyleyip hem duyduğumuz hem gördüğümüz şeyi unutmamız daha zor oluyor. Hatta sınava girdiğimde de bazı şeyleri "Ay, şu duvarın şurasındaydı, şu kağıdın altındaydı" falan diye dahi hatırlayabiliyorsunuz. Sizin peki mesela şunu yaptım alan için benim için çok faydalı oldu, öneririm dediğiniz şeyler var mı?
Yani ben de bol bol yazarak çalıştım. Zaten yazarak çalışan biriyim genel olarak. Hani bundan çok memnun değildim öğrencilik hayatımda. Çok vakit kaybettiriyor gibi geldiği için. Ama bu şekilde anlıyordum ve bunu kabullendim. Yazmaya devam ettim artık yine bu süreçte de. Ben de hani tek bir A4 kağıdına, yani davranış bozuklukları ile ilgili örneğin en zor gelen, en gözümde büyüyen derslerden biriydi benim bu. Ve ama en rahat yaptığım, belki en çok full yaptığım Derslerden biriydi süreçte de. Onu da tek bir A4 kağıdına ben de her şeyi, ya her şey derken de yani belli başlı şeyler geliyor aslında. Çok fazla detay bilgi var ama inanılmaz zorladıkları soru sayısı da az aslında. Yani şu an AGS'de nasıl olur bilemiyorum. Ama hani çıkan soruda 10-15 soruda çok zorluyorlar. Geri kalanı aslında hiç hazırlanmadan girdiğimizde dahi yapabildiğimiz sorular oluyor bizim bölümün genellikle aslında. O yüzden çok detayda boğulmadan özü nedir? Yani işte biraz da unuttum şu an ama davranış bozukluklarında işte şizofreni deyince şizofreni olması için temel özellikler neler? Onları yazıyordum. Yani bir soruda eğer detay çıkarsa ekliyordum sonradan ama ilk notumu çıkarırken olabildiğince genel hatlarıyla en net şekliyle yazıyordum. Sonradan 1, 2, 3 tekrar tekrar önüme gelirse eğer belli ek özellikler, o zaman o kağıdıma ancak ekliyordum onu. Yoksa çok bilgi yazdığımızda böyle biraz öyle de olabiliyor yazarak çalışanlarda, her şeyi yazayım gibi. O zaman kitapla aynı yere geliyor aslında notlarımız. Ben daha böyle özet halinde olması taraftarıyım onun ve evet, bir yere yazmak çok iyi oluyor bence de. Onun dışında evet, hani biraz böyle hep metin şeklinde oluyor kitaplarda konu anlatımlarımız. Ama biraz daha bence böyle şablon şeklinde düşünüyoruz. Kavram haritası, zihin haritası gibi. Yani zihin haritasını da zaten ÖYT'de de görüyorduk. Ben onu gördükten sonra, orada çalıştıktan sonra daha çok kullanmaya başladım. Benim zihnimde nasıl canlanıyor bu? Yani bazen başlık ortada, işte yanlarda bir şeyler yazıyordum. Bazen tepeye alıyordum. İşte oklarla aşağı doğru indirdiğim bir sistem oluyordu. Beynimde nasıl canlanıyorsa o konu, onu kağıda dökmeye çalışıyordum olabildiğince aslında görebilmek için beynimde olan şeyi. Bundan ben de çok verim aldım. Tekrar tekrar yazdığım oluyordu. Bir de şöyle bir şey yapmıştım ben. Ben bundan çok verim aldım. Kimseden de duymadım bunu. O yüzden ben kendim söylemek istiyorum. Belki işine yarayan olur. Eğitimde çok çok işime yaradı. Alanda da elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Yine o kadar kullanamasam da. Her ders için işte davranış bozuklukları, temel kavramlarla ilgili vardı. Orada her ders olan konuyu üste yazıyordum ve işte bugün en kaçı 16 Nisan denemesinde. Orada zaten arka arkaya görüyoruz. Davranış bozukluklarından bu denemede 2 yanlış yaptım. İşte diğer konudan 3 yanlış yaptım. Diğerinden 4 yaptım. İşte sonrakinde 1, 1, 1 falan gidiyor. Bazen 0 çıkardığım oluyor. Yukarıdan aşağı baktığımda 10 denemenin sonunda ben davranış bozukluklarından hep 3 yanlış, 4 yanlış çıkardıysam diyorum ki ben eksiğim, unutmuşum bu konuda, tekrar geri dönüyorum. Yani denemeleri unutuyoruz. 5 deneme önce ne yaptığımızı unutuyoruz. Ama orada bence istikrar önemli birazcık daha. Yani hep bir yanlış, hep sıfır yanlışla götürüyor olmak onu. Baktım bir yanlış, sıfır yanlış gidiyor. Tamam diyorum, hani olabilir arada tek tük hatalar. Hani iyi, bu konu hala iyi bende. Ama baktım üçler, dörtler yükseliyor yanlış sayılarım denemeden denemeye. O konuyu tekrara alıyordum. O tekrar takibini bu şekilde yapıyordum. Eğitim bilimlerinde inanılmaz verim aldım ben bundan. Alanda tabii biraz daha geç başladığım için denemelere, seri denemelere orada bu kadar verimli çalışmadı ama yine de çok verim aldığım bir sistemdi. Kendimi görmek açısından öneririm böyle bir şablon çıkarmalarını kendilerine açıkçası.
Bence de deneme analizleri konusunda çok işlevsel olmuş.
Evet. Yani unutuyoruz çünkü çok çabuk unutuyoruz bence bu süreçte. Yani bir sürü derse çalışıyoruz ki ben Türkçe matematik hani zorlanılan bir alan aslında.
Evet,
Ben onu çalışmamama rağmen bu kadar zorlandım. Matematik de işin içine girdiğinde daha da zor oluyor bu süreç. O yüzden yazarak gitmek bence çok önemli burada. Çünkü unutuyoruz yani yapacak bir şey yok. Yoğun bir süreç. Olabildiğince her şeyi kağıda dökmek ve plan programı kağıt üzerinden yürütmek süreci çok kolaylaştıran bir şey sistem oturduktan sonra.
evet öyle.
Burada ben de bir şeyler eklemek istiyorum. Ben de bu arada yazarak çalışıyordum. Her ders için kendi özet notlarım vardı. Ama onun dışında PDR, ÖABT'de özellikle ekstra bir PEGEM konu anlatımı almıştım ve önce bir detay okuma yapıp önemli yerleri çizmiştim. Daha sonra da o önemli yerler üzerinden o kitabı sürekli tekrar ettim. Detaya ihtiyacım olduğu zamanlarda notlarıma Murat Civelek'in kitabından ekleme yapıyordum. Süreci böyle ilerletiyordum ve artık o kadar PEGEM ÖABT kitabına aşina olmuştum ki Beyza Hocam'ın da dediği gibi hangi bölümün yani hangi konunun nerede ve sağ tarafta mı, sağ üst mü, sol üst mü o kadar ayırabiliyordum. Ve bu tekrarla oturdu ve sürekli ben bu arada sesli tekrar ederdim. Bu tarih için de geçerli, eğitim bilimleri ve alan için de geçerli. Önüme alırdım. Ve yani bu karşınızda biri olmak zorunda değil. Birini anlatıyormuş gibi ben o konuyu sesli bir şekilde tekrar ederdim. Çünkü ben bunu yazdım, gördüm, okudum, tekrar da ediyorum. Yani bunu aynı zamanda duyuyorum da. Hem konuşuyorum hem duyuyorum. Bunun daha kalıcı olduğunu düşünüyordum. Ve her tekrarda, her sesli tekrarda daha fazla detay farkındalık hissediyorsun. Biraz da bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani mesela bir yeri öğrenmekte çok zorluk çektiğimde bunu kendime anlatırken çok daha basitleştirebiliyordum. Bir mantık çerçevesine oturtabiliyordum. O yüzden eğer yapabiliyorlarsa arkadaşlarımız sesli kendilerine anlatsınlar konuyu. Tavsiyem budur.
Evet, ben de bu konuda çok katılıyorum. Çünkü insan anlattığı şeyi bence hiç unutmuyor. En zor unutulanı kendi anlattığın oluyor. Kendi cümlelerinle ifade ettiğin oluyor. Genel manada bir toplayacak olursak artı bir not geçmek istiyorum. Deneme analizlerinden bahsettik. Bu deneme analizlerini yaparak aslında şıkları da analiz edilen bir süreci de içine aldığımızda çok daha iyi ilerliyor.
Evet.
Yani o soruyu doğru yapmış olabiliriz ama altında gelen şıklar diğer denemede soru olarak geliyor aslında.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden o özellikle çıkmış soruların analizi de bu konuda bence çok önemli.